Merhabalar canlar, videoma hoş geldiniz sevgili koçlar, hanımlar, baylar, bayanlar, hepiniz videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım koç burçlarını gün gün tarot açılımında neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer diyelim. Şöyle bir bakalım haftanın enerjileri ne durumda. Bu arada kanalıma destek veren, beğeni ve yorumunu esirgemeyen hepiniz iyi ki varsınız. Uyanlar sizlerin olsun. Milyonlarca koç burcu var. Milyonlarca da astroloji ve tarotla uğraşanlar var. Bu yüzden uyanları alın, kabul edin. Şöyle bir bakalım. Uymayanları da evrene iade edelim diyelim. Koçlar, hanımlar, baylar, bayanlar. Evet, pazartesi günü içerisinde ilk etapta maddi anlamda beklentileriniz böyle en azından olumlu bir şekilde cevaplanma enerjisinde olacak diyebilirim. O gün içerisinde illa para kazançlarınız yüksek olacak, muhteşem ötesi olacak diyemem. Yalnız maddi anlamda size hayırlı haberler ya da kazanç kapılarını aralayacak elçiler gelebilir. Hastalıklara karşı dikkatli olun. Maddi, manevi bir takım sıkıntılı süreç, inzivaya çekilme gibi durumlar olabilir. Ama ne kadar olumsuz kart gelirse gelsin, bu ikisi yan yana geldi mi hele hiçbir şekilde tasa etmenize gerek dahi yok diyebilirim. Her şey yolunda gidecek, her şey yolunda gitme potansiyeline sahip olacak. Özellikle bakın <laughs> cumartesi ve pazar günü içerisinde hayatınızda harika üstü olaylar gelişebilir. Olacaklar sizi bile şaşırtabilir. İnanılmaz fırsatlar ile bu hafta karşı karşıya gelebilirsiniz. Unutulmaz bir hafta sizleri bekliyor olabilir. Maddi anlamda gerçekten böyle sizi şok edecek fırsatlar, şok edecek konular, parasal anlamda kariyeriniz ile alakalı hayırlı gelişmeleriniz olacak mı? Olacak. Salı günü içerisinde tartışmalardan uzak durmanız konusunda kartımız uyarmakta. Entrikalardan, çatışmalardan, kaos gibi durumlardan da uzak durmanız hayrınıza olacaktır diyor. Sanki böyle cuma günü içerisinde de işiniz ve kariyeriniz ile alakalı inzivaya çekilme gibi durumlarınız olabilir. Kafaya taktığınız konular var, yok değil, ama bunlar ile alakalı da olumlu gelişmeleriniz, olumlu sonuçlarınız sizi bekliyor olacak. Oğlak, Boğa ya da Başak Burcu'ndan böyle bir erilden size parasal anlamda böyle bir elçi gönderilebilir ya da bir iş bulabilirsiniz. Buna aracı olacak kişi toprak grubuna mensup olabilir. Olması şart mı? Değil. Benim aklımdaki ve kalbimdeki kişi toprak grubuna mensup diyor iseniz bu kişiden size hayırlı haberler, adım atmıyor ise bir adım gelme gibi durumlarda olacak mı? Olacak. Yükselen ay ya da güneş burcu boğa olabilir. Böyle bir kişiden de size aşk ya da iş ile alakalı adım atma gibi konularda evet olacak diyebilirim. Uzun süredir çalışmıyor iseniz hiç bilmediğiniz bir işte, bir alanda Kendinize bir yer edinebilirsiniz ve o alanda inanılmaz derecede yükselebilir, kendinizi gösterebilir ve içinizdeki cevheri ortaya koyma potansiyeli sizlerde var diyebilirim. Ve aynı zamanda bakın, gelecek teklifleri değerlendirebileceğiniz gibi mevcut yaptığınız iş ile alakalı da ön planda olabilirsiniz. Adınızı duyurabilirsiniz. Sanki böyle herkes adeta asilliğinizden ve asaletinizden bahsetme enerjisinde olabilir. Yaptığınız işte profesyonellik, ondan sonra herkesin yaptığınız işi beğenmesi, ne iş yapıyor iseniz, yani böyle en zor işte olabilir, herkesin yapabileceği bir işti, fark etmiyor ama farkınızı ortaya koyacaksınız. Adeta işinizi böyle gerçekten kendini kaptırarak yapma enerjisine sahipsiniz. Mesela ressamsanız en güzel çizimler, iç mimarsanız gene en güzel çizimler, en güzel projeler. Ya da öğretmenseniz, olmanız şart değil. Ne işi yapıyor iseniz o alanda belki kendi işinizi kuracaksınız, kendi işinizin patronu olabilirsiniz. Ya da iş yeriniz var ise şubeleşme gibi konularınız olabilir. Bazılarınız belki tayin bekliyorsunuz. Üçlü bir vade içerisinde tayin, farklı bir şehre ya da farklı bir iş ile alakalı şubeye yerleşme, hayatınızda bir takım değişimler, yolculukla sanki burada hani tayin, atama, yolculuk, perşembe günü içerisinde beklediğiniz bu alanda haberleriniz var ise en müsbet bir şekilde sizlere doğru gelecek mi? Gelecek. Böyle pazartesi günü içerisinde böyle bazılarınızın arası limonu olduğu, böyle buz kestiğiniz, böyle izolasyon yaşadığınız, böyle durum ile alakalı ansızın hayırlı bir gelişme olabilir. Aradaki buzlar eriyebilir. Kendinizi bir çıkmazda hissediyor iseniz o çıkmazdan kurtulabilirsiniz. Köşeye sıkıştığınız konular olabilir, maddi ya da manevi. O konularda dahi çıkmaz sokakta bile bir kapı yaratan size bahşedecek diyebilirim. Her şekilde bir çıkışınız olacak. Salı günü hayatınızda ciddi değişimler olabilir ama iş yerindeyseniz tartışmalardan uzak durun. Ya da sosyal çevrenizde, sosyal statünüzü etkileyecek tartışmalardan da sakının, entrikalardan da sakının, konuşmalardan da sakının. Su akar yolunu bulur diyebilirim. Her şey olması gerektiği gibi oldu. Kainatın ve yüce yaratanın çizdiği bir kader var. Bunun bir kısmı değişirken bir kısmı değişmemekte. O niye oldu, bu niye oldu, şöyleydi, böyleydi demek yerine Allah'ın vardır bunda da bin hayrı demeniz gerçekten hayrınıza olacak olarak görülmekte. Güzellikleri hak ediyorum diyorsunuz ve güzellikleri kucaklayacaksınız. Çarşamba günü içerisinde işte doktor, eğitmen, öğretmen gibi gibi önemli bir konumda olan bir kişiden size bir destek gelebilir. Benim böyle bir arkadaşım yok diyor iseniz o alanda bir kişiyle tanışabilirsiniz ve sürümcede kalan işlerinizi daha kolay halletme gibi durumlarınız olacak diyebilirim.
Perşembe günü içerisinde yolunuz, gitmeniz gereken bir yol, ertelediğiniz bir yol var ise bu konuda o hafta ya bu hafta içerisinde, o gün içerisinde düşünceli olabilirsiniz. Önemli kararlar alabilirsiniz. Cuma günü iş yeriniz var ise belki iş yerinizi kapatacaksınız. Ani rahatsızlanmalara karşı finansal konularda, para konularında, manevi konularda ve ruhsal konularda ansızın rahatsızlanmalara karşı dikkatli olacaksınız. Burada mesela ne bileyim hastane işleriniz varsa kontrole gidebilirsiniz. Sağlık ile alakalı sorunlarınızı bu hafta içerisinde çözebilirsiniz. Çözüm odaklı olacaksınız ve tamamlanma diyor. Hayatınızda bir puzzle'ın bir parçası kaybolmuş diyebilirim. Bu iş yani ister arkadaşınız olsun, ister sosyal çevrenizden biri olsun. Yani böyle her kime karşı bir özlem duyuyor iseniz bu alanda da bir tamamlanmanız olacak. Evet, çiçeklenme diyor, bolluk bereket diyor ve hayatınıza gelen mucizeler görülmekte. Sizler bile olacaklara karşı şaşırabilirsiniz. Hayırlı anlamda böyle şaşkınlığınız olacak. Çok güzel gelişmeler sizleri bekliyor olacak mı? Olacak. Bu hafta içerisinde inanılmaz derecede sürpriz üstüne sürpriz, müjdeli haberler üzerine müjdeli haberler sizleri bekliyor da olacak diyebilirim. Yani gerçekten çok güzel bir hafta sizlerle beraber olma potansiyelinde görülmekte. Tükenmişlik enerjisini kendinizi hissedebilirsiniz ama bu durumdan da sıyrılacaksınız. Bakalım haftanın enerjileri başka ne durumda dediğimde bazılarınız böyle takdir edilmediğinizi düşündüğünüz konular ile alakalı yanılma payınız olabilir. İçten içe de olsa insanlar sizleri takdir etmekte. Melekler tarafından destekleniyorsunuz. Aklındaki kişiden adım gelecek mi dediğimde yedili bir vade içerisinde iletişiminiz olmayan bir kişiden size adım gelecek olarak görülmekte. Karşı cins tarafından çok seviliyorsunuz. Bir görüşme, bir buluşma, size yapılan sürprizler, sürpriz üstüne sürpriz ya da şaşırtıcı teklifler sizlerle beraber olacak. Hakkınız hayırlısı olsun diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiler, selamlar. Bay bay.